Herkese selamlar dostlar. Bugün klanımızdan Burak kardeşimle beraberim. Tazı balonla nasıl Türkiye birincisi oldu? Şöyle önce gösterelim. Gördüğünüz gibi kısa bir sürede hızlı bir şekilde Türkiye birinciliğine çıktı. Tazı balon yürüyüş ordusuyla. Ben de bugün sizlerle o savaşları paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Hemen hızlı bir şekilde savaşlara geçelim. Evet, hızlı bir şekilde savaş tekrarlarına geçelim. Gördüğünüz gibi 5 şifacılı sağlam bir hava ordusu. Biliyorsunuz ki ben de kanalda birçok hava ordusu paylaşıyorum. Yakın zamanda da güzel farklı bir ordu paylaşacağım dostlar. Videosu hazır. Bilginiz olsun. Şöyle gördüğünüz gibi tomruk fırlatıcıyı attı. Hemen üst kısımdan kraliçeyi yürütüyor. Kraliçeye tek bir koridor oluşturacak dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkasından da bir balon atıyor ki önde tuzaklar varsa şifacılara hasar vermesin diye. Bir kısımdan da alev atıcıyla temizliğine devam ediyor. Şu an güzel. Hemen üst kısımdan da kralı attı. Dediğim gibi kraliçe tek bir koridor oluşturacağı için kaymasını istemiyor sağa sola. Güzel. Kale de çıktı. Hemen hızlı bir şekilde öfke atıp şöyle zehiri bekletiyor birazcık. Güzel. Görünmezlik attı hemen şampiyonun önüne. Orada tekli cehennem kulesi kraliçeye sorun yaşatmaması için. Şu an iyi gidiyor. Hemen hızlı bir şekilde tazı balona başladı. Gördüğünüz gibi balonları dağınık yolladı. Çünkü orada savunmalar birbirinden ayrı. Hemen hızlı bir şekilde de dedenin gücünü kullanıyor. Şimdi diyeceksiniz orada rakip kraliçe ya da rakip şampiyonu yoktu. Neden dede erken kullandı? Biliyorsunuz ki kelle avcısıyla beraber kullandı dedeyi gördüğünüz üzere. Orada rakip kral vardı. Rakip kral da savunmada sona kaldığı zaman sonuçta temizlik yapıyor. Süre de şu an kısıtlı. Temizlik yaptığı için kral kaldığı zaman sona bizim dal kavuklar oraya kayıyor direkt. Yani kralla oyalanıyor. Gördüğünüz gibi eğer kalmış olsaydı şu an onunla oyalanabilirdi. Süreden kalabilirdi arkadaş. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bir sonraki savaşa geçelim. Şöyle.
Sanırım alt kısımdan belediyenin oradan başlayacak diye düşünüyorum derken üstten başladı. Güzel. Tahminimce tomruk fırlatıcıyla beraber herhalde iç kısma yürütecek kraliçeyi. Dostlar, kraliçe yürüyüşünde püf nokta şu şekilde, yani birimlerin çok fazla olduğu yere iyi bir şekilde eğer ulaştırırsanız kraliçeyi, yani alabildiği kadar, olabildiği kadar birim keserse, savunma keserse geriye zaten gördüğünüz gibi şu an tek bir koridor oluşturuyor kraliçeyi içeri ulaştırmak için. Kralla şampiyonun desteğiyle beraber tomruk fırlatıcıyı da yolladı. Şu an güzel bir duvar açılıyor. İçeri kadar tahminimce kraliçeyi yürütecek. Şu an iyi gidiyor. Kraliçenin kayabileceği noktaları da kesti. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Orada iki tekli cehennem kulesi var. Kraliçe nasıl dayanacak diye. Dostlar, tahminimce belediyenin ön kısmından direkt orduyu yollayacak. Gördüğünüz gibi. Ben bu arada savaş tekrarlarını izlemedim. Şu an direkt videoya geçtim. Hemen hızlı bir şekilde video atmak için. Bunu niye böyle söyledim? Çünkü kraliçe gördüğünüz gibi eğer orada balonları önden yollamasaydı kraliçe orada kalacaktı. Yani belediyeyi alması zordu. Şu an iyi gidiyor. Zaten geriye bir şey kalmadı. Temizlik. Güzel. Hemen hızlı bir şekilde bir sonraki savaşa geçelim. Gerçekten kraliçe yürüyüş ordulu, yani bu ordu sağlam. Evet sağlam ama hani bu orduyla üst kupalara gerçekten çıkmak zor. Üstlerde güzel sağlam rakipler var. Güzel köyler var. Bu orduyu da gerçekten çok beğeniyorum. Kendim de zaten çok kullanıyorum. Ne kadar çok düzene göre ordu çıkarmış olsam da genel olarak bu orduyu kullanıyorum dostlar. <clears throat> Hemen hızlı bir şekilde öfke atıyor rakip kral için. Hızlı bir şekilde kelle avcısı yolladı. Hemen sağ kısımdan da kralı içeri attı. Çünkü oradan sağ kısımdan bir o gördüğünüz gibi 2x sayı var. Orada rakip dede var. O alanı temizleyip hatta şampiyon da yolladı. Onun desteğiyle beraber o alanı temizleyip tahminimce kraliçeyi iç merkezi yönlendirmeye çalışacak.
Bu arada üstten de bir yandan alev atıcı belediyeyi alıyor. Şu an iyi ilerliyor yani. Hemen şampiyonu kullandı. Hızlı bir şekilde görünmezlik attı. Çünkü orada rakip kale bizim kraliçeye fokuslanırken şampiyon da direkt tekli cehennem kulesini aldı. Şu an güzel. Süper. Geriye şu an rakip kraliçe var. Yani balonlara sıkıntı yaratabilecek. İki kaya saçar duruyor ama hızlı bir şekilde tazı balonu başladı. Gördüğünüz gibi dedenin gücünü hızlı kullandı kelle avcısı içerisinde. Hem erken kullandığı zaman rakip kraliçeyi kesmiş oluyor hem de balonlar girişte direkt hasar almamış oluyor. Çünkü bu orduda %80 kraliçe yürüyüş iş yaptığı için gördüğünüz gibi geriye zaten bir şey kalmadı. Yani kraliçe zaten temizlemişti şampiyon dedelerle beraber. Hero'lar ne kadar çok iyi iş yaparsa o kadar iyi bu orduda. Hemen hızlı bir şekilde bir sonraki savaşa geçelim. Güzel. Şimdi bakalım nereden başlayacak. Buradan alev atıcıyı yolladı. Güzel. Üstten girmeyi tercih etti. Herhalde kırıcılarla ulaşabilir mi bilmiyorum. Zor gibi. Tahminimce kral şampiyon desteğiyle beraber bir kaya saçar bölmesini kesecek. Alttan alev atıcı da destek veriyor çünkü. O rakip kraliçe kısmından herhalde o şekilde girer diye düşünüyorum. Kralı attı oradan. Belediye erkenden aldı. Zehri olabildiğince bekliyor şu an gitmesini. Kale de çıktı yalnız. Hemen hızlı bir şekilde buz kullandı. Çünkü kelle avcısı biliyorsunuz çok hasar veriyor. Şampiyonu bu arada beklemediğim yerden yolladı. Sol üst kısımdan. Herhalde o bölmeyi de temizleyip direkt kraliçeyle düz içeri girmeyi düşündü. Şu an iyi gidiyor. Güzel. Alev atıcı bu arada hala iş yapıyor. Gerçekten çok güzel. Hemen tazı balonu başladı. Dostlar tazı balonları bu şekilde dağınık yollayabilirsiniz. Yani zaten tek bir bölmeden ilerleyeceği için hemen gördüğünüz gibi yine dedeyi hızlı kullanıyor. Orada rakip şampiyona var. Orada aynı şekilde çok cehennem kulesi var.
Şöyle bakıldığı zaman hiç 3 olacak gibi görünmüyor şu an için ama tabii ki de yani savaş tekrarını gördüğümüz gibi üçlediği için birkaç balon ve dede ile beraber güzel temizliğini yapıp iyi bir şekilde üçledi. Eline sağlık diyelim Burak'a. Şöyle hemen bir sonraki savaşa geçelim. Evet, süper atıcılı güzel bir ordu. Son savaşlarına, son iki savaşını atıcı savaş atacağını söylemişti. İyi olmuş. Şöyle hemen iskelet büyüsüyle belediyeyi açtı. Hemen oradan alev atıcıyı belediyeyi almak için, alev atıcıyla belediyeyi almak için hiç kesmeden konuştuğum için biraz yoruldum böyle aralıksız konuşunca. İnsan yoruluyor. Şöyle hemen öfke kullandı. Rakip kraliçe var orada. Dede şöyle hemen hızlı bir şekilde bir balon atıp kraliçeyi de attı. Orada da rakip kraliçe sorun olmasın diye. Sol kısımdan da şöyle gördüğünüz gibi cadıyı yolladı. Tek bir koridordan direkt atlama büyüsüyle orduyu içeri yönlendiriyor şu an. Güzel. Şu an iyi gidiyor. Bir yandan da alev atıcı hala iş yapıyor yani. Oradan kesebileceği birkaç tane daha bölüm var. Gerçekten yani süper atıcı ordusunu iyi kullandığınız zaman alamayacağı köy yok neredeyse. Öyle diyebilirim size. Genelde bizim klan olarak yani hani Burak değil. Genelde bizim klan olarak köye göre ordu basıldığı için yani her telden ordu var diyebilirim bizim klanda. Her telden orduyu görebilirsiniz. Güzel. Hemen şöyle bakayım, son savaş mıydı? Evet, hemen hızlı bir şekilde son savaşa geçelim. Bakalım buraya nereden girecek? Güzel. Alev atıcı kaya saçar bölmesine yolladı. Orayı temizlemesi için. Kraliçeyle de belediye kısmına girip herhalde o alanı temizleyecek. Diğer kaya saçar bölmesinden de tahminimce orduyu da o şekilde yollar ki ortak bir noktada buluşturup atlama büyüsüyle iç merkezi dağıtmak için. Hemen hızlı bir şekilde öfke kullanıyor.
Gördüğünüz gibi kale saçar kısmından hemen bir kırıcı atıp hızlı bir şekilde buz golem kral şeklinde süper atıcıları yollayıp arkasında dedeyi yolladı. Orduyu iç merkeze yönlendirip iç merkezi temizleyecek. Kraliçenin de girebileceği noktaya doğru zıplama büyüsünü attı ki oradan kraliçe de faydalanabilsin. Gördüğünüz alandan o da oradan atlayabilsin diye ki ordu sattı galiba. Ordu zıplamaya girmek yerine farklı bir noktaya kaydı. Güzel. Hatta şu an kayması daha iyi oldu. Alt bölmeyi temizliyor ordu. Üst tarafta eğer ki o atlamaya girseydi orada sıkışabilirdi. Şu an iyi gidiyor. Bir yandan da alev atıcı hala iş yapıyor. Şu an açıldı. Hemen hızlı bir şekilde gerisi zaten temizlik. Güzel. Dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Burak kardeşimizin eline sağlık. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.